Ya uyuyamadım sürekli, e, paramın bitti aklıma geliyor. Ve özellikle bir elmasım kalmış ve bu borç ne? Son bir gün diyor. Şu özellikle eğer ki borcumu ödemezsem haciz gelecek. Ya. Ya hamına ya. Ya hamına. Aç şunu. Aç. Aç şu borcu. Yok. Ama bu ne ya? Bu ne ya? Abi değiştiremiyor muyuz? Değiştirme hakkınız. Bunlar size iyice Squid Game oldu ama. Hı. Ya abi herkes nasıl borcu ödüyor? Sen pis fakirsin. Sen nasıl ödeyeceksin sen? Oh. Neyse arkadaşlar herkese posto. Uy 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 uy. Hepiniz anam. Parası verin. Tamam veriyoruz. Sandığını koyuyoruz. En sandığımıza bakın. Tam borcum bir de lan. Kazandık. Paramız geri bitecek. İşe bak lan. Ağzınıza sıçayım ben size bu kadar çok, bu kadar az para ödeyin dememiştim lan. Neyse. Neyse. Ne geldi lan pis fakir? Ne diyorsun lan bir git. Borçlarımı ödemeye geldim. Ha, kadar parayı buldun mu? Bak. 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 Hatta kendi gözlerinle gör. Kendi gözlerinle gör. Ben bunlara, bunlara para vermeyi, bunlara borcunu ödemeyi unut. Bence bunların da başka bir şey yok. Yok ben borcumu ödeyeceğim. Al sana borç. Al al. Doya doya yiyin için siktirin gidin lan. Tamam ya. Of of. Benim para biriktirmem lazım. Çok az param var. Çok az. Time and years later. Oh, çok zengin oldum. Evimi de değiştirdim. Arkadaşlar evimi göstereceğim. Yeni bir çatı yaptırdım. Evime elmas yaptırdım. Ve böylece bir sürü param var. Of of fakir sen nasıl bu kadar zengin oldun? Bilmiyorum.
Hatta sen benim patronumdun değil mi? Benim restoranda çalışmıştım ya, oranın patronuydun. Evet. Ben o restoranı satın alıyorum. Ne? Paran yeter mi ki? bir altmış dörtlük. Eh, o az para. <laughs> bir altmış dörtmüş. O çok az ya. Al sana bir altmış dört artistlik veririm ben. Artık bunun sahibi benim. Artık bunun sahibi benim, tamam mı?
Tamam fakir. Ben artık patronluğu bırakıyorum. Artık dükkanımı veriyorum. Para verdin o kadar.
Oğlum senin yerine bak. Ee, bu ne? Oğlum senin yerinden güzel lan. Aa, senin zümrüt altınların var. Ne bu kadar yok.
Lan iPhone X'i aradım.
O iPhone on dört Pro Max. Neyse. <laughs> Zengin oldum da iPhone on dört Pro Max almışım. Canım istemedi. Zenginim. Arkadaşlar ben işi bırakıyorum. Duyduk duymadık demeyin. Ben işi bırakıyorum. Artık buranın patronu oluyorum.
Nasıl lan pis fakir.
E, artık pis fakir değilim. Bilmiyorsunuz ki ben artık zengin oldum. Banka borçlarımı ödedim. Siz bana o kadar para verdiniz pasta yemek için. Ve ben de bu restoran satın aldım zenginlerinden. Ve zengin bana bu restoranı verdi ve artık burada zengin çalışıyor. O, tamam peki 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 peki. Tamam, yarını bekleyin.
Yarın zengin mi çalışacak? Evet. Hmm, yarın çalışıyorsun zengin. Tamam abi.
Artık zengin bu restoranın bir çalışan olmuştu. Ve artık zengin de parasını iyi kazanıyordu. Ve bu restoranda fakir almıştı.
Ha, zengin değil çalışıyor mu? Çok iyi.
Kaç para kazanmış? Oğlum niye para kazan?
Abi ya ben elime alayım.
Lan ne elini alması? Gerizek. Sana koy işte. Pe, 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 peki. Ha? Böyle adam olacaksın.
Ben senin evin... Bu arada sana bir ceza vereceğim ha. Ne? O elmasları eline aldın ya, sandığa koymadın ya. Evet, bu köylüyü de aldın ya yanına. Bu Allah'ın belasını. Evet. Bu yüzden sana bir ceza ver. Ne cezası? O paraların, zümrütlerin, altınların ve iPhone X'inin yarısını alıyorum.
Ne? Sakın, sakın bak.
Ceza. Üzgünüm. Zengin.
Hayır, lütfen.
Yarısı dedik oğlum. İstemedik. Hı. İlk önce ben elmastan başlayayım. Yarısını alacağız. Zaten. O. Yarısı derken bu kadar demiştim ya. Dört tane bırakacaktım yani. Dört tane sadece bırakacağım. O kadar yani. Cezasını veriyorum. Dört tane altını falan falan kalıyor ve iPhone ve Pro Max ceza olarak alıyorum. Başka bir şey de almıyorum. Oğlum sen niye onları aldın?
Ha, zenginsin. Senin baban hani para fabrikası kurmuştu. İlk bölümde söylüyordun.
E, abi niye çalıyor para? Allah. O parayı da geri ver. Geri ver lan. Artık seni işten kovuyorum.
Neden patronum?
İşte. Peki. Ben çıkmayacağım.
Vay!
Tamam tamam.
<laughs> Direkt oldu dedik ya.
Şerefsiz zengin. O bankadan da intikamımı alacağım he. Ben zengin olacağım dedim. Abi sen o kılıcını. He anamdan buldum. Oğlum biz zengin olduk lan. Restoranda zaten o banka borçlarını ödemiştim. Ne restoran? Evet parayı bulmuştum. E, sen bu kadar. E, işte senden de intikam alacağım. Sen beni e,
Banka borçlarımı ödettirmiştin
zorla. O paralarımı da, da geri alayım da sen intikam almayacağım falan mı düştün? Abi yapma. Yapacağım siz bana.
Banka borcumu ödettiniz lan.
Abi bir daha sana banka borcumu bile ödetmeyeceğim abi.
Ama hayır, ödeyim abi.
Gel lan. Tek vuruşta. Herkes
Beni anlayacak.
Ah.
Lan sen niye inmedin zengin? Abi dur lan. Yapma. Öl. Hadi senin paranı da alalım. Her şeyini alalım. Beni geri koy. Seni başka bir yerde koyacağım. Sen kovuldun. Tamam. Peki. Allah kim beni dövüyor? Lan Sılay. Sen patron. Seni korumam ilan ediyorum. Hadi para. Allah parası yapıldı işte. Para vermeyeceğim ha. Komutan ol. Sen o zaman korumam olma. Koç yok balat bir şey yaptık zaten seni. Geri koyacağım lan zengini sen. İşte kırdım ben. Zengini ben geri koymaya çalışıyorum. Zengini geri koyacağım. Sesten. Rahatsız oluyorum ya. Sen işten kovuldun. Öldürürüm bak. Bu son yaşam hakkın. Son. Tamam. Allah'ım ya. Bu ne ya? Hazine falan mı? Yok. Değilmiş. Lan ne bırakacağız diyecektim de. Öldü aklıma geldi. Aa, artık ömrü de zengin yaptım. Senin gibi. Evet. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ama bir açıklama yapmak isterim ki. Evet. Eskisi gibi artık zengin fakir çekmedim. Yani artık gerçekten diğer YouTuber'lar gibi yaptığımı hissettim. Ünlü YouTuber'lar gibi. Ünlü YouTuber'lar da böyle fakir zengin oldu diyor, zengin fakirler çeker. Ben de aynı öyle yaptım. Restoran falan yaptım. Restoranda çalıştım. Emek verdim. Ve sonra elmastan evim oldu böyle. Zengin çok şaşırdı. Banka borcumu falan ödedim gerçekten. Diğer YouTuber'larla aynı şeyi yapmıştım. Yani onun farkındayız. Ama yani gerek yok. Yani diğer YouTuber'lar gibi yapmam ama ama. Bir de fakir için, zengin fakiri çok sevdiğiniz için son bir bölüm daha yapmak istiyorum. Fakir hapse girecek ve o hapisten kaçmaya çalışacak. Evet. Ama tabii ki de sonda bir hile olacak yani. Neyse arkadaşlar.